Evet efendim, sekiz nokta altı yüz elli sekiz yıl hapis verilen Adnan Oktar kaç yıl yatacak?
Vay! <laughs> Adnan Oktar'a ne verdiler?
Geldik Adnan Oktar'a. Efendim e, avukatı ve bir savcı cezanın
Ya Adnan Oktar'ı bilmeyenler vardır. <laughs> Orhan. Adnan Hoca. <laughs> Şu kediciklerle oynarken bir videosu falan yok mu ya?
Hay Allah. Efendim cezanın yatarı otuz iki yıl olduğu söylenmiş. otuz iki yıl. Kaç yaşında Adnan Oktar? Kaç yaşında biliyor musunuz?
otuz iki yıl mı yatacakmış?
otuz iki yıl yatarı.
Ya yarın af çıkarsa ne olacak?
Çıkmaz diye düşünüyorum.
Nasıl çıkmaz diye düşünüyor. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Çıkmasın. Cezalara af çıkmasın Kerim Bey.
Rahşan affından sonra bir af çıkmadı ama <laughs> yarın bir gün bir af çıkarsa şaşırma.
Yani. Vallahi bir sayfa haber yapmışsınız Adnan Hoca'yı. sekiz bin altı yüz elli sekiz yıl hapis cezasının kaç yılını yatacak? Evet. Ee, vali
Adnan Hoca'ya kaç, kaç yıl vermişler?
sekiz bin altı yüz elli sekiz yıl hapis cezası.
sekiz bin altı yüz elli sekiz yıl vermişler.
Evet.
Onun karşısında otuz iki yıl mı yatıyormuş?
Vallahi ön manşette de efendim otuz iki yıl olduğunu söyledi.
Nasıl yani ya?
Adnan Oktar'ın avukatı ve bir savcı yatarının, Adnan Oktar'ın yatarının otuz iki yıl olduğunu söylemiş efendim.
Allah Allah.
Şimdi şöyle, vali Adnan Hoca'nın kitaplarını alalım manşeti var efendim. Ben önce bir başlıkları okuyayım.
Nasıl? <laughs>
Kitapları varmış öyle mi Adnan Oktar'ın?
Var. Harun Yahya diye kitapları var.
Evet. Burada bayağı bir içerik var. Geçelim. Oktar yakınlığına dikkat çekmişti. on iki mahkeme değiştirmişti. Ergene, Ergenekon'u ilk o yazmış diye manşetler var efendim. Şimdi bir sayfa aktarmayalım buradan ama başlıklar bu şekilde. Cezası neyse çeksin değil mi Kerim Bey? Yani otuz iki yıl ceza yatacak olan bir insana da çok fazla okumaya gerek yok diye düşünüyorum.
Şimdi e, şimdi ben e, ben şey değilim.
Evet.
Polis değilim, savcı değilim, hakim değilim. Karar verici, ceza verici mev, mev, mevki değilim. Ama şunu söyleyeyim. İstanbul'da e, bir gazetenin istihbarat şefliğini yaparken bu Adnan Hoca'nın daha ilk çıktığı yıllarda Harun Yahya diye kitaplar basıyordu.
Evet.
Öyle iki tane bakımlı genç geldi. Genç derken o zaman da ben çocuğum.
Evet.
Ben on altı on yedi yaşındayım. Adnan Hoca orada Harun Yahya diye kitaplar çıkartıyor. Ve yanındaki ekiple de ülkede ne kadar kaçakçılık yapan, şerefsizlik yapan, fuhuş yapan, kumar oynatan, bu ülkeye milli manevi değerlerine zarar veren insanları takip ediyorlar.
Evet.
Gizli kameralarla, fotoğraflarla çekiyorlar, servis yapıyorlardı. Bana da getirdiler.
Size de getirdiler.
Evet.
Hmm.
Yani bana da bilgi aktardılar. Ben o Adnan Hoca ile ben yan yana gelmedim hiç. Ama getirdikleri, çektikleri fotoğraflara baktım. Mesela kumar yasak. Adam İstanbul Bebek'te yata alıyor kumarcıları. Yatın içini kumarhane yapmış. Türk karasularını çıkıyor orada, demir atıyor, orada kumar oynatıyor. O görüntüleri, bilgileri getirdi. Ben çok yayınladım onları. Bak hocayı görüyor musun? Allah Allah. Sesi var mı lan bunun? <laughs>
İyice gümüş gümüş üstüne gülü gülü o günleri savurur. Biri bir, biri birilerine bakar, bakar dururum. İyice gümüş gümüş üstüne gülü gülü o günleri savurur. Biri bir, biri birilerine bakar, bakar dururum. İyice gümüş gümüş üstüne gülü gülü o günleri savurur.
Orhan tamam.
Anlayamamıştım. Dedim ki yani burada amaç ne?
Orhan tamam.
Hani şimdi eğer oyunsa <laughs> oyun oyun e, çeşitlerini mi acaba arttırıyorlar diye düşündüm.
Ya <laughs> internette en çok hala izlenen videolar bunlar ya.
Baktım
Daha bunları kimse geçemedi ha.
geçememiştir tabii, geçemez de zaten.
<laughs>
Biz öyleyiz yani hani. Neyse şimdi buradan söylemek istemiyorum.
Ay ay. Ama baksana ya, kadınlara bak bir de.
Evet, estetik estetik harikası.
Hocadan gözlerini ayıramıyorlar ya. Allah Allah, bu nasıl bir büyü ya?
Evet, hepsi estetik harikası.
<laughs> He?
Format gereği canım, yani göz göze dans ediyorlar tabii.
Format mı? Ne formatı kızım, baksana.
Her programın formatı vardır. Şimdi bunların içeriği ne olabilir? E, dans ediyorlar. Yani değişik
Ay ay hocam ya. <laughs> Vallahi billahi ya.
değil mi?
Yaktın kendini maşallah. E, inşallah diye diye.
Maşallah, inşallah. Halbuki daha güzel bir program yapabilirdi yani. Ne bileyim, baksanıza otuz iki yıla değdi yani şimdi ne diyeyim.
<laughs> Ya görüyor musun bak, bu ülkede maşallah inşallah diyenler bile cezaevinde geliyor.
Yazık vallahi yazık ya. E tabii canım. <laughs> Ay Allah ya Rabbim, neyse.
Allah ya.